İş görüşmesinde, toplantılarda ne giyineyim? En çok bu yerin tıklanacağını düşünüyorum bu arada. Evet, önemli olan ilk sormanız gereken sabah kalktığınızda, gardırobunuzu açtığınızda ben bugün nasıl gözükmek istiyorum? Ne yapacağım? Bu arama motoruna doğru soruyu sormakla aynı şeydir. Ne yapmam gerekiyor? İlk iş görüşmesine mi gidiyorsunuz? Yoksa kendi işinizde bir sunum mu yapacaksınız? Üstlerinizle bir toplantı mı, bir fikir mi sunuyorsunuz? Başkasına, bir müşteriye bir şey mi göstermek istiyorsunuz? Bir şey mi satmaya çalışıyorsunuz? Önemli olan karşınızdakinden üstün gözükmemek, alçak gözükmemek gerekir. Aynı seviyede olmanız lazım ki ikna edebilin karşınızdakileri. Bu seyrediyorsanız lütfen renklere bir de tıklamanızı rica ediyorum. Çünkü renklerde manalarını ve onların ne hissettirdiklerini bir daha bakarsanız ne renk seçeceğinize karar veriyor olabilirsiniz. Renklerden sonra da ne tarz giyineceğinize karar verirsiniz. Mesela daha ciddi olmanız gerekiyorsa, ben hep öyle olmam gerekir, bir ceket giyinirim. Bir ceket giyindiğinde insanın duruşu bambaşka olur. Daha dik olursun, yorgun olsan bile omuzların daha olduğu için daha güçlü gözükürsün. Ama ceketlerimin boyunu çok uzun yapmam. Kollarım da biraz kısa benim. Biraz daha kısa yaparım ki onun içerisinde küçük bir insan gibi durmayayım diye. En önemli şeyi söylüyorum cekette. Bu arada çoğumuz ceket giyindiğimiz için söylüyorum. Arkasını hafif böyle oturmadan çekerim ki onun üzerine otururum. Burası kalkıp içinde küçücük kalmayayım diye. Bu küçük bir örnekten sonra gömleğe gelelim. Ben gömlek bana yakışmaz, gömlek giyinmem. Ama giyinmem gereken yerler var. Gömlekte ne seçiyorum o zaman? Dik yaka seçmiyorum, yuvarlak, düşük yaka seçiyorum. Neden? Bir düşünün bakalım. Boynum kısa olduğu için. Boynun kısa ya da uzun olduğunu nasıl anlıyoruz? Dört parmağı ölçüyoruz. Dört parmak kadarsa çok uzun değil. Dört parmaktan yer kalıyorsa yüksek yaka, yani burası sert olan gömlek giyinebilirsiniz demektir. Beyler, bu sizin için çok önemli bir şey. Sizin de o moda olan yüksek yakaları ya da daha düşük yakaları ya da hafif yarı düşük uzun e, şeyli e, gömlekleri giyinip giyinmemenizi gösteriyor. Evet, gene iş görüşmemize dönüyoruz. Ne yapacağız, ne edeceğiz, yol mu gideceğiz, akşam mı olacak? Mesela gündüz bütün gün çalışacaksınız, ondan sonra bir toplantıya gideceksiniz. Buruşmaması gerekiyor. Burada da elbise bakımına dönüyoruz. Kıyafetlerinizin, ceketinizi astınız diyelim ama gömlek buruşur. Gömlek buruşuk içinde olursa bir felaket olur. Ne yapmak gerekiyor? O gömlekleri kolalattırmak gerekiyor. Özel toplantı gömlekleriniz olsun. Ya da iş yerinde yeriniz varsa yedek bir gömlek götürün yanınızda.
Çünkü insanlar gün içerisinde bir havalandırma var, bir yok, bir sıcak, bir soğuk, terliyorsunuz, iz olabilir. Ama belli marketlere gidip koltuk altı pedleri diye şeyler var, böyle küçük pedler var. Onlardan kullanabilirsiniz. Kadın erkek hiç belli olmuyor ve o toplantınıza gittiğinizde onları çıkarttığınızda kendinizi son derece fresh, temiz hissedebilirsiniz. Neler giyinmemize gene dönüyoruz. Neler giyinmeliyim ben? Yol yürüyeceğim. O zaman rahatsız olacağınız, kendinizi çok rahat hissetmeyeceğiniz kıyafetleri tercih etmemelisiniz. Kadınlar ve erkekler olarak ayırırsak daha iyi anlaşılacağını düşünüyorum. Bayanlar, kadınlar ne yapmak gerekiyor? Efendime söyleyeyim, ben elbise giyinmememiz gerekiyor. Neden? Elbiseyle oturup kalkıp oturup kalkıp burada bir buruşukluk oluşacağı için etek tercih etmelisiniz. Bacaklarınız güzel olabilir, mini etek de yakışıyor olabilir. Lütfen bu zevklerinizi başka zamana ertelemenizi tavsiye ediyorum. Diz boyu etek giyinin. Çünkü orada siz kendinizi göstermek istiyorsunuz. Zevkinizi ya da neler tercih ettiğinizi değil. Unutmayın, kıyafetler bizim jokerimizdir. Joker elimizdeyken onu kazanmaya çalışıyoruz. Sadece jokerimizi oynamak istemiyoruz. Evet, diz boyu etek dedik, etek dedik. Beyaz bir şeyler giyinin. Burada da gene renklere dönerseniz beyazın gücünü anlatmıştım. Herkese yakışıyor, reflekte etme ve olumsuzluklardan arındırma gücü var. Beyaz giyindiğinizde suratınıza dikkati çekecektir ve çok daha fazla ne dediğiniz anlaşılacaktır. Giyindiğiniz şeyleri de destekleyecektir. Ceket giyiniyoruz, beyaz giyiniyoruz, etek giyiniyoruz. Doğal kumaşlar tercih ederim. Ne kadar koltuk altı pedi kullandık, deodorant sıktık, onu yaptık, bunu yaptık, temiziz. Terlediğimizde kendimizi rahatsız hissederiz sentetik kumaşlarla. Buraya geliyoruz, kıyafetlerin prospektüsünü okumakta. Nedir diyeceksiniz şimdi? Evet, o etiketler var ya, kocaman kocaman yapıştırılıyor, sayfalarca ansiklopedi gibi kıyafetlerde. Evet, bunlar bu işe yarıyor. İçinde ne olduğunu görüyorsun. Yüzde kaç koton var, yüzde kaç buruşuyor mu, buruşmuyor mu, naylon var, o var, bu var. Hepsine bakarak o toplantılarda size nasıl hissettirecek kıyafetler bunlar, oradan anlıyorsunuz. Bir ilacın prospektüsü gibi. Oraya bakacaksınız, size uyuyor mu uymuyor mu? Doğal kumaşları tercih edin ki terlemeyin. Buruşmayan kumaşları tercih edin ki o buruştuğunda kendinizi kötü hissetmeyin. Ayakkabılar konusuna da gelmek istiyorsanız çok uzun bir video yaptık. Ayakkabıya dönmenizi tavsiye ediyorum. Rahat olmaya dikkat edin. Ama rahat olmak pijama, eşofman rahatlığı değil. Kendinizi içinde rahat hissedeceğiniz ve kendinizi iyi ifade edeceğiniz kıyafetler. Erkeklere gelelim. Erkekler de takım giyinmeliler, kaliteli şeyler kullanmalılar. Kravat, ipek olması gerekir. Beyaz, yeni bir beyaz gömlek olması gerekebilir. Mutlaka yakaları böyle eskimiş, işte ütülenmekten yanlış olmuş, efendim kuru temizlemeye gitmiş, bir şeylere uğramış gömlek değil, yeni bir gömlek olması gerekiyor. Mutlaka çekmecenizde, evinizde toplantı gömleğiniz olsun. Her şeye karşı hani kıracaksın onu, E, şeyde in case of emergency diye vardır ya, sizin de öyle bir gömleğiniz olsun lütfen. Ondan sonra takımınızı giyiniyorsunuz. Sizi en iyi gösterecek takımı giyiniyorsunuz. İçinden incecik böyle çizgiler geçebilir. Daha otoriter olmak istiyorsanız mesela. Paçaları gayet düzgün bir şekilde olmalı. Ne çok uzun ne çok kısa. Uzun paça bir erkekte olabilecek en kötü şeydir. Çünkü içinde sanki boyum uzayacak diye aldım ama uzamadı boyum gibi durur. Akordeon paça diyoruz biz ona. Şu sıra erkeklerde modaya bakarsanız çok kısaldı paçalar. Neden? Aslında doğrusu kısa paça giyinmek, uzun paça giyinmek değil. Bir de cepleri yer yapmamış giyinmeniz lazım. Tabii sizin çanta taşımadığınız için küçük çanta, oraya her şeyinizi koyuyorsunuz, cüzdanı falan filan. Ya arka tarafta ya ön tarafta böyle bir buruşukluk yaratıyor. Lütfen onlar olmasın, dikkat edin toplantıya, iş görüşmesine gittiğiniz zaman. Ayakkabılar, cilalı ayakkabı olmak durumunda. Tertemiz, hiç kıvrılmamış, kırılmamış ayakkabı, efendim araba kullanmaktan, trafikten gidip gelmekten büzülmemiş bir şey olmalı. Bir de iş toplantılarında mutlaka sizi fazla e, dikkate alacak şeyler olmamalı. Renk, aksesuar ve e, tarz bakımından. Sivri ayakkabıları tavsiye etmiyorum. Sizi birazcık tehdit oluşturuyormuşsunuz gibi, sivri bir tipmişsiniz gibi gösterebilir. E, ondan sonra çok kırmızı ruj tavsiye etmiyorum. E, sanki oradan gece bir yere gidiyormuşsunuz gibi. E, çok yumuşak çanta tavsiye etmiyorum. Yumuşak çanta sizin dağınık olduğunuzu gösterebilir. Sert bir çantanız olsun. Her şeyi yeni gibi gözüksün. Gıcır gıcır kullanılmamış değil. Paketinden çıkmamış değil. Fakat kullanılmış da aşınmış durmasın. Ondan sonra aksesuarlarınıza gelelim. Kullanacağınız belki de telefon kılıfınız. Herhangi bir şey. Hepsinin bir uyum içerisinde olsun. Size uygun olsun. Pembe seviyor olabilirsiniz. Çocuksu şeylerden hoşlanıyor olabilirsiniz ama toplantıda onları gösterirseniz hala lisede kalmış, bu üniversiteyi de bitirememiş, işe nasıl girecek diye düşünebilir karşınızdaki. Sizi tanımıyorlar. İnsanlar sizi alıp evine götürüp tanıyacak vakitleri olmayabilir. Onun için sizi o anki halinizle değerlendiriyorlar. Lütfen bu şansınızı, bu jokerinizi iyi kullanmak için bir daha başa dönün, dinleyin istiyorsanız videoyu.